Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Kalem Suresinin 43. ve 44. ayetleriyle kıyamet gününün dehşetini ve nankörlerin acizliğini gözler önüne seren çarpıcı bir tabloya ulaşıyoruz. Mekke döneminde inen bu ayetler, Allah'a karşı kibirlenenlerin ahiretteki hazin sonunu tasvir ederken, ilahi adaletin kaçınılmazlığını vurguluyor. Gelin bu sarsıcı ve ibret dolu mesajları birlikte keşfedelim. Arapça metin. خَاشِعَةً أَبْصَارُهُمْ تَرْهَقُهُمْ ذِلَّةٌ وَقَدْ كَانُوا يُدْعَوْنَ إِلَى السُّجُودِ وَهُمْ سَالِمُونَ. فَذَرْنِي وَمَنْ يُكَذِّبُ بِهَذَا الْحَدِيثِ سَنَسْتَدْرِجُهُمْ مِنْ حَيْثُ لَا يَعْلَمُونَ. Meali 43. Gözleri yere eğilmiş, onları zillet kaplamış olacak. Oysa dünyada sağlıklıyken secdeye çağrılmışlardı. 44. Bu sözü, Kur'an'ı yalanlayanı bana bırak. Biz onları farkında olmadıkları bir yerden yavaş yavaş azaba yaklaştıracağız. Tefsiri. Kalem Suresinin 43. ve 44. ayetleri, kıyamet gününde Allah'a karşı nankörlük edenlerin ve vahyi yalanlayanların karşılaşacağı utanç ve azabı tasvir eder. Bahçe sahipleri kıssasından sonra gelen bu ayetler, dünyadaki kibrin ve inkarın ahiretteki sonucunu evrensel bir uyarıyla pekiştirir. 43. ayet. خَاشِعَةً أَبْصَارُهُمْ تَرْهَقُهُمْ ذِلَّةٌ وَقَدْ كَانُوا يُدْعَوْنَ إِلَى السُّجُودِ وَهُمْ سَالِمُونَ. Gözleri yere eğilmiş, onları zillet kaplamış olacak. Oysa dünyada sağlıklıyken secdeye çağrılmışlardı. Bu ayet, kıyamet gününde müşriklerin ve hakikati reddedenlerin halini çarpıcı bir şekilde resmeder. Khâşi'aten ebsâruhum, gözleri yere eğilmiş ifadesi, utanç, korku ve pişmanlık içinde başlarını kaldıracak güçlerinin olmayacağını gösterir. Terhakuhum zilletun, onları zillet kaplamış ifadesi, kibirle şişinenlerin ahirette aşağılanmış bir halde olacağını vurgular. Vehum salimun, sağlıklıyken kısmı, dünyada güç, sağlık ve fırsat varken Allah'a secde etmeyi reddettiklerini hatırlatır. Bu, insanın dünyadayken Allah'a teslim olma şansını tepmesinin ahirette telafisi olmayan bir pişmanlığa yol açacağının haykırır. 44. Ayet. فَذَرْنِي وَمَنْ يُكَذِّبُ بِهَذَا الْحَدِيثِ سَنَسْتَدْرِجُهُمْ مِنْ حَيْثُ لَا يَعْلَمُونَ. Bu sözü, Kur'an'ı yalanlayanı bana bırak. Biz onları farkında olmadıkları bir yerden yavaş yavaş azaba yaklaştıracağız.
Allah, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme hitaben, Kur'an'ı yalanlayanları ona bırakmasını emreder. Hâzel hadis, bu söz, Kur'an'ı ifade eder. Senestedricuhum, onları yavaş yavaş yaklaştıracağız ifadesi, Allah'ın inkarcıları kademeli olarak azaba sürükleyeceğini ancak onların bunu fark etmeyeceğini belirtir. Bu, Allah'ın adaletinin ince ve kesin işleyişini gösteren ürpertici bir uyarıdır. İnkarcılar dünyada refah ve güçle aldansalar da farkında olmadan azaba doğru ilerlerler. Bu, Allah'ın adaletinin ince ve kesin işleyişini vurgulayan ürpertici bir uyarıdır.